Çok güzel kar yağıyor. Acaba şemsiyeyi alsam mı almasam mı? Telefon su geçirmiyor. Kamerası kamera olarak kullandım telefon, o yüzden sıkıntı yok. Gene de şemsiyeyi alayım. Ama burada değil ya şemsiye. Oradaymış. Diğer taraftan alacağız. Evet, aldık. Evet arkadaşlar. Şemsiyemizi aldık. Evet. Merhabalar tekrardan. Hepiniz bu haftaki videoma hoş geldiniz. <clears throat> Mikrofondan ses geliyordur umarım. Dış çekim yapıyorum şu anda. Size evimin önünden sesleniyorum. Bir taraftan yürüyüşe geçtim. Tabii ki şimdi merak ediyorsunuz bu arkadaş nereye gidiyor, nereye yürüyor diye. Evet, sokağa çıkma yasağı var ama yürüyüş mesafesinde alışveriş yapabileceğim veya kısa mesafede işini göreceğin yerlere çıkabiliyorsunuz. Biraz da bu havada çok belki yapılması yapılacak bir aktivite değil ama motorumu çalıştırmam gerekiyor. Evet, dikkatlice geçeyim karşıya. Daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Benim bir chopper motosikletim var. Motosiklet kullanmayı da seviyorum. Farklı aktivitelerin yanında. Yamaha Dragstar altı yüz elli var. Ee, yani hangi tip motor olursa olsun uzun süre kullanmadan sabit bir şekilde durduğunda daha sonradan bazı sıkıntılar yaratabiliyor. Gerek aküyle alakalı, gerek yakıtla alakalı, gerek lastikle alakalı. Özellikle motosiklet kullanıcıları için tecrübe edindiğimiz ve başkalarından da bildiğimiz şu bilgiyi paylaşayım. Kesinlikle motosiklet iki haftadan fazla bir yerde duruyorsa ee, tekerlerinin ya askıda olması gerekiyor ya da yerini değiştirmek gerekiyor. Özellikle ağır motosikletlerde ileri geri yapmazsanız tekerleğin o noktası sürekli baskı altında olduğundan bir ezilme oluşuyor ve bu daha sonra yola çıktığınızda size balans olarak, yani titreme olarak geri dönebiliyor.
Ayrıca özellikle benimki gibi radyatörlü motorlarda, yani enjeksiyonlarda pek belki o kadar yapmaz ama benzinin dibe çökmesi ve orada tortu oluşturması yakıt düzeneğiyle ilgili de sıkıntılar çıkarabiliyor. <clears throat> Ayrıca ben muhtemelen yani ekseriyetle haftada bir çalıştırıyorum motosikletimi ama iki hafta, üç hafta, dört hafta çalıştırmayacak olanlar için akü başlarının sökülmesi uygun olacaktır. Aküyü boşalmaması için, daha sağlıklı kullanılması için. Şimdi gideceğim. Yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre, yani bir, bir kilometre yakın bir yürüme mesafe yolum var. Oraya yürüyeyim, tamamlayayım. Motosikleti çalıştırırken motosikletin başında gene muhabbete devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Lapa lapa kar yağıyor burada, çok güzel. Evet arkadaşlar, motorumuzun başına geldik. Motor e, dışarıda kar yağışı var ama sonuçta kapalı yerde duruyor. Bir de üzerine kediler falan çıkmasın diye burada maskemi çıkarabilirim. Çünkü kimse yok bu alanda. E, çıkmasın diye üzerine böyle bir branda da örtüyorum tabii ki. Faydası oluyor. Kalın bir branda bu. Orijinal motor brandası değil. Kendim brandacı kalın olarak yaptırdım. Söylediğim gibi motorlu, motoru haftada bir kere çalıştırmakta ve tekerlerinin yerini değiştirmekte fayda var. Evet. Bizim makinemiz bu. Motorumu seviyorum arkadaşlar. Güzel görüntüsünü falan siz de görüyorsunuz. Yamaha Dragstar'ın bayağı temizlerinden yani güzel bir. Bütün aksesuarları üzerinde tam. Sis farları olsun, C C barı olsun, çantaları olsun, aynaları falan hepsi orijinal, güzel böyle ee, kaliteli malzemelerden yapılmış durumda. Aslında ben bu güzel motoru bırakmak istemiyorum ama bir taraftan da bu aralar kanıma girilen bir durum var. Acaba Enduro'ya geçsem mi diye, hani uzun yol yapabilmek için. Arkadaşlarımın çoğunda Enduro var. İşte sen de bir Enduro al diyorlar. Hatta bu e, X Z T e, bin iki yüz e, Super T N R Yamaha'nın bir modeli var. Geçen onunla ilgili bir model araştı, bir şey araştırdık. Bir tane var satılık. Acaba işte bunu verip onu mu alsam diye şey yapıyorlar ama dolayısıyla ben de bayağı bir kararsızım. Çünkü motorumu bayağı seviyorum yani. iki buçuk üç seneden beri de kullanıyorum hemen hemen. Dolayısıyla hani bu konuda siz yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hani Enduro'ya geçeyim mi? Bu Enduro'nun e, şeylerini de paylaşırım. Hani almayı düşündüğüm veya hani alırsam bunu alırım dediğim Enduro tipini e, paylaşırım bu videonun içerisinde. E, acaba Enduro mu yoksa Chopper mı diye aslında bir anket başlatsak iyi olur. Aslında motorumu da seviyorum. Daha da binmek istiyorum ama duruma göre bakacağız. Şimdiki konumuz şu.
E, motosiklette kışın bu havalarda binemiyoruz. E, dolayısıyla e, ben, benim aldığım teknik bilgiler e, özellikle karbüratör motor olduğu için benzinin dibe çökme yapmaması gerekiyor. Bir de şu anda yani yaklaşık iki yüz otuz iki yüz kırk kilo civarında bir motor bu, kuru. E, lastiklerinin basmış olduğu zeminlerde düzleşme olmaması gerekiyor. Ya motoru askıya alacaksınız ya da e, arada bir yerini değiştireceksiniz. Benim birazdan yapacak olduğum gibi. Ama şunu söyleyeyim. Yani askıya alırsan da hava güzel olduğunda bir çıkayım gezeyim dersen, yasakların olmadığı durumlarda e, o zaman da askıdan indirmesi zor olur eder. Dolayısıyla ne yapacağız biz? Arada bir gelip, zaten oturduğum yere yakın burası. Annemin sitesindeki bodrum burası. Arada bir gelip böyle hafta sonları çalıştırma işlemi yapabiliriz. Ama ilk önce kilidini açayım. Bir saniye. Anahtar kapıda takılı olabilir. Evet. Anahtar dış kapıda. Motorun kilidini açayım. Çünkü hareket ettirmem gerekecek. Ne kadar kapalı yerde, kilitli yerde de olsa, üzerinde branda da olsa yine kilitlemekte fayda var diye düşünüyorum. Her zaman için kilitlemekte fayda var. Şuraya koyalım. Buradan alırız. Evet efendim. Motorumuzun üstüne bindik. Oo yani aman aman. Evet. Motoru ben aldığımdan beri nedense Paşa diyorum buna. Motorumun ismi Paşa. Yani tanıştırayım.
O da biliyor benim Tosun Paşa olduğumu. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Güzel bir temizleteyim diyorum. Şuradan benzin musluğunu açıyorsunuz. Evet. Şu mikrofonu uygun bir yere koyayım çünkü bu kadar uzamayabilir şeyi. Evet bak. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım. Motorumuzu çalıştıracağız. Dışarıda ufak bahçede bir tur atacağız, geleceğiz. Şu kadar oynatmak bile lastikler için önemli.
Evet. Evet. Şimdi çalıştırma aşamasına geçiyoruz. Benzin musluğunu açmıştık. Biraz zor çalışabilir çünkü uzun süre e, yani bir hafta iki hemen hemen iki haftadır çalışmıyor şu anda. Dolayısıyla böyle bir iki tur gaz verip boşa, sonra boşta olduğundan emin olup bu arada elektriğini açıyoruz. Şöyle bir ses duyuyoruz. Bu sesi e, bittikten sonra ben basıyorum marşa. Biraz bir uğraştıracak ve ışıkları da kapalı tutuyorum, farlarını. Apartmandakiler birazcık ne oluyor diye şaşıracaklar ama yapacak bir şey yok artık. Bu arada ciklesi şurada deponun hemen kenarında, cikleyi çekiyoruz. Cikle çekikken çalıştırıyoruz. Sonra ısınınca indirebiliriz. Evet bakalım, hadi bismillah. Evet, çalıştı. Evet, stop etti. Boşa alıp tekrardan çalıştıracağız. Arka freni bastık. Evet arkadaşlar, küçük şöyle bir motorumuzu çalıştırma, benzin devir daimini yapması, lastiklerinin yer değiştirmesi konularını hallettik. Şöyle karda küçük bir tur attık. Kar yağarken motora binmedik de demeyebiliriz. Bindik. Evet, gördüğünüz gibi şöyle motorum kirli biraz. Ve artık içimiz rahat. Motorumuz hemen hemen bir on beş yirmi dakikadır çalışıyor. Ufak bir de tur da attırdık şöyle. Evet, şimdi ne yapacağız artık? Yerine koyalım yavaş yavaş. Gidon saatimiz de güzel duruyor. Az önce telefonun şarjı bitti mesela. Şarjı takabildim. Burada şarj aletim de var. Tur camı, aynalar.
Güzel. Eagle'ın aynaları. Kartal şeyi var üzerinde. Şöyle hidrolik yağının olduğu yer bir de haznesinde de. Evet, hadi bakalım yavaş yavaş motoru yerine koyalım. Kapatmadan önce ne diyoruz? Öncelikle şunu söyleyeyim. beş yüz aboneye geçtik. Abone olan arkadaşlara tek tek teşekkür ediyorum. Ve, e, beni takipte kalın diyorum. Like butonuna basıp yorumları da unutmayın. Daha çok güzel videolar, eğlenceli videolar gelecek bu pandemi günlerinde evde sıkılmamak için hem bilgi içerikli hem de zevkle izleyeceğiniz videolar geliyor yolda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Sağlıklı kalın.